Babatorik.
UEFA Avrupa Ligi'nde hafta içi maçlarında Villarreal deplasmanda Bayer Leverkusen'in konuğu olacak Almanya'da. E, Bayer Leverkusen e, Bundesliga'da Borussia Dortmund'un ardından ligde ikinci sırada bulunuyor ve hani son haftalarda giderek artan bir performansı var Leverkusen takımının ama Borussia Dortmund bir türlü yani puan kaybetmek bilmiyor. İçeride dışarıda kazanıyor ve e, biraz hani Borussia Dortmund'a yaklaşma şansı Leverkusen'in haftalar ilerle-, ilerledikçe azalıyor şampiyon olma şansı ama tabii ikinci olmaları da önemli bir başarı olacak Leverkusen açısından. Çünkü önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi'ne direkt olarak katılacaklar. E, Villarreal cephesinde ise uzun bir süre ligi üçüncü sırada götürdüler ama son haftalardaki kötü performansları ki son hafta Atletico Madrid'e mağlup oldular üç birlik skorla. E, sürekli açıkçası hani azalan bir performansı var. Ligin başından beri hani göze hoş gelen hücum futbolunu oynayan Villarreal takımı son haftalarda biraz e, bocalamaya başladı. Tabii Nilbar'ın sakatlıktan dönmesi, yavaş yavaş forma girmesi Villarreal için e, önemli bir artı ki Rossi ile birlikte de iyi bir ikili oluşturuyorlar hücum hattında. E, İspanya Ligi'nde üçüncü sıradaki yerleri şu anda Valencia'ya kaptırılmış durumda ki ilk üç e, onlar için önemli. üçüncü sırayı da bitirmeleri demek İspanya Ligi'ni direkt olarak Şampiyonlar Ligi'ne katılmaları anlamına geliyor. Bu anlamda biraz geride kaldı Valencia'dan Villarreal. Avrupa Ligi'nde ise iki takım da aslında başarılı maçlar çıkarıyorlar. Ee, Bayer Leverkusen bundan önceki turda Metalist Kharkiv'i çok e, rahat eledi. İki maçı da kazanarak e, elemişti. Villarreal ise belki de e, en zor eşleşme olarak gözüken kağıt üzerinde Villarreal-Napoli eşleşmesinde galip çıktı. Deplasmanda aldığı sıfır sıfırlık beraberliğin ardından kendi sahasında bir sıfır geriye düşmesine rağmen iki birlik bir galibiyet almıştı ve e, adını son on altıya yazdırmıştı. Şimdi burada e, tabii iki takımın da hücum hattı önemli oyuncular var. Yani iki, iki takımın da hücum hattında önemli oyuncular var. E, Leverkusen takımında da Vidal, işte Sidney Sam, Kiesling çok önemli oyuncular. Yani çok golcü oyuncular. İki takım da hücum oynamayı seven oyunculardan kurulu bir takım. E, iki takım. O yüzden karşılaşmada hani e, taraf bahsinden ziyade alt üst seçeneklerine yönelmek daha mantıklı olacaktır. Üstte de iyi bir oran verilmiş. İddaa anlamında bakacak olursak bir yetmişlik bir oran. Ben karşılaşmanın karşılıklı goller şeklinde geçebileceğini düşünüyorum. Yani iki takımın da birbirine gol atma yeteneği, e, yeteneğine sahip futbolcuları var. O yüzden maçın üste taşınacağını düşünüyorum. bir yetmişten bence üst e, ideal bahis olacaktır bu karşılaşma için.
Babatorik.